Genelde başkalarının emeğinin üzerine konmayı severler. Bu bir alışkanlık oldu. İstanbul seçimlerinin mimarı tüm Türkiye'de, sadece İstanbul değil, tüm Türkiye'de inanılmaz bir strateji ve kararlılıkla süreci ilk günden kurgulayan, hatta ilk günden değil, on yıl öncesinden planlayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. O hak teslimini yapmak zorundayım.
Burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir hak gaspına uğradığını söylüyor. Bunu Meral Akşener'e mi söylüyor sizce, yoksa Ekrem İmamoğlu'na mı söylüyor? Çünkü Meral Akşener de biliyorsunuz İstanbul seçimlerini sahipleniyor.
İkisine de.
E bugün de tam aksi yönde bir açıklaması oldu. Ben kimseyi kastetmiyorum gibi bir açıklama yaptı.
Mecbur yani onu yapmak zorunda kalıyor ama aslında burada bir anlamda hem Ekrem İmamoğlu'na hem Meral Akşener'e ayar vermek için bu konuşmayı yapıyor.
Hı hı.
Şimdi bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Onların da canını tak etmiş. Yani İstanbul'da en yüksek oyu alan AK Parti'den sonra oyu alan Cumhuriyet Halk Partisi'nin koymuş olduğu adayı Meral Akşener sahipleniyor. H D P sahipleniyor. Bir tek Canan Kaftancıoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu sahiplenemiyor. Bu nasıl bir iş diye kendileri söylüyorlar. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı davranışlar da C H P içerisinde çok ciddi sıkıntıya yol açmış durumda. Şimdi biraz sonra geleceğiz oraya. Yani kimseyi dinlemez bir noktada. Kemal Kılıçdaroğlu'nu takmaz bir noktada. Ama bakın söylüyorum. Genel seçimlerden sonra yerel seçimler var. Cumhur İttifakı'nın zaferiyle bittikten sonra yerel seçimler geldiği zaman Ekrem İmamoğlu'na benim tanıdığım Kemal Kılıçdaroğlu bunların bedelini ödetecek. Bakın bunu unutmayın. Bunu hep birlikte yaşayacağız ve göreceğiz. En zor gününde kendisine bu kadar kötülük yapan Ekrem İmamoğlu'nu herhalde C H P'ler unutacak değildir.
E biz baba oğul gibiyiz dedi Sayın Kılıçdaroğlu. O inandırıcı gelmedi size zannediyorum.
Ya vallahi bilmiyorum. Oğluna şimdi Mustafa Karasu terörist başı sahip çıkıyor. Meral Akşener sahip çıkıyor. Oğlunun kiminle, kimin yanında olup olmadığı da belli değil. Yani oğluna biraz sahip çıkması lazım diye düşünüyorum.
Evet.